Yani bu imanın aslında derecesinin düşük olduğunun bir göstergesidir. Yani her an ne, nasıl, ne istiyor, nasıl istiyor, ne yapmamız gerekiyor onları öğrenip bunlardan hep uzak durmamız gerekiyor. İkincisi sert bir kalp. Yani iyi amellerde insanın tembellik göstermesidir. Bir insanda tembellik varsa o zaman bu da işte bir imanın zayıflığının göstergesidir. Dördüncüsü sünnete karşı herhangi bir değer hissetmemek. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini biliyorsun, duyuyorsun veya okuyorsun herhangi bir yerde ama o sünnete karşı bir, bir değer vermiyorsun. Ama ne olacak işte, sakal bıraksan ne olacak ki, aman tekke taksan ne olacak ki, sarık sarsan ne olacak ki, işte misvak kullansan ne olacak ki. Bütün bu sünnetleri böyle göz ardı etmek. Ha bu, bu da imanın işte düşük olduğunun bir göstergesidir. Allah fettebi'uni. Eğer diyor Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız bana uyun diyor. Fettebi'uni ittiba etmek. Yani birisi bir yere adım atıyor, siz de aynı adımın noktasına adımınızı atıyorsunuz. Peki ne olacak bu şekilde yaparsak? Yuhbibkumullah. Allah sizi sevecek. Ve yaghfir lekum zunubekum. Allah-u Teala sizin günahlarınızı bağışlayacak. Yani bu bu kadar değerli. Dün bir hadiste okumuştuk. Bir kimse diyor fitne zamanında diyor bir sünneti hayatına geçirirse o yüz tane şehit sevabı alır. Yani biz bu sünnetleri nasıl göz ardı edebiliriz? Nasıl Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdiğimizi iddia edip de onun hayatını hayatımıza geçiremey, geçirmeyiz? Yani bir düşünün, bir sünnet için Allah-u Teala yüz şehit sevabı veriyor. Bu ne kadar büyük bir şey. Evet, beşincisi imanın düşük olmasının belirtilerinden Allahu Teala'ya insanın tevekkülü olmaz, olmaması. Yani ufak tefek şeyler insanı üzmeye başlıyor. İşte ne bileyim iş yerinde bir şey bekliyorduk, işte pozisyonumuzun yükseltilmesini bekliyorduk. O pozisyonun yükseltilmesi gelmedi. Veya işte bir üniversite sınavına hazırlandık, istediğimiz yeri tutturamadık. Yani dünyanın ufak ufak şeyleri bizi aşırı bir şekilde üzmeye başlıyor. Ve bu da ne yapıyor? İnsanı aslında depresyona itiyor. O yüzden sürekli insan ne yapması gerekiyor? Allahu Teala'ya tevekkülünü artırması gerekiyor.